Evet, herkese merhaba. Eğitim dizimize devam ediyoruz. Eğitim Bilgi Beceri kanalının değerli takipçileri için bugün de Medipol Üniversitesi'nden hemşire Nihan Akmanlar bizimle birlikte. Kendisi erişkin bireylerde aşılanmanın önemiyle ilgili bize bir sunumda bulunacak. Önceki yıllarda biliyorsunuz pandemi ve sonrasında belki daha farklı nedenlerden dolayı aşılanmanın önemine dair birçok yayında değerli hocalar konuştu. Ama bu konunun üzerine tekrardan eğilmek istedik. Çünkü özel gereksinimli bireylerle çalışan özellikle öğretmenler veya velilerin de kendisini bir takım rahatsızlıklara karşı koruması gerekmekte. Bunun da önündeki bu bunu gerçekleştirebilmek için elimizdeki en güçlü silahın da aşılanma olduğunu biliyoruz. Kendisini yayına alıyorum şimdi. Hoş geldiniz hocam. Hoş geldiniz hocam. Sunumunuza başlayabilirsiniz.
Öncelikle herkese merhabalar. Ben Medipol Üniversitesi'nden bugün eğitmenlerimize halk sağlığı konusu içerisinde yer alan aşılamayla ilgili destek vermek için sizlerleyim. Eğitmenlerimizin sağlığı hem kendilerinin ilerideki sağlıklı olması amacıyla hem de öğrencilerimizin geleceğini e, dolaylı yollarla ve doğrudan etkilemesi bakımından önem arz etmektedir. Bu nedenle burada sizlerle birlikteyim. Bugünkü eğitimimizin konusu eğitmenlerimiz için aşılamanın önemi. Aslında eğitmenlerimiz ve erişkinlerle ilgili aşılamanın önemi. Aşı nedir ve ne amaçla yapılır? Hastalık yapma yeteneğinden olan mikropların hastalık yapma özelliklerinden arındırılmasıdır aslında aşı. E, aşı insanları hastalıklardan ve hastalıkların neden olduğu sonuçlardan koruyabilmek için sağlam ve risk altındaki kişilere uygulanıyor. Vücut bu şekilde kendisine zarar vermeyen mikrop ya da toksinlerin tanıyor ve onlara karşı savunma geliştiriyor. Önemli bir noktaya değinecek olursak, e, bireyler aşılama yoluyla bir hastalığa karşı korunmuş olurlar. Aşılanma sayesinde bağışık hale gelmiş bireyler yaşadıkları toplumlarda hastalık ve salgınların görülme sıklığı azalıyor. Önemli bir nok- e, başka bir önemli noktaya daha değinecek olursak aşıyla bağışıklığımızı güçlendir, e, güçlendirdiğimiz ve sadece kendimizin enfeksiyon hastalığına karşı korunmamızı da e, kalmayıp dolaylı yollarla da yaşadığımız toplumdaki diğer kişilere bulaşmasını engellemiş oluyoruz. Aşıların bireysel yararı e, kişinin semptomatik hastalıklardan korunmasını, e, yaşam kalitesinin artmasını, işteki verimliliğinin artmasını, enfeksiyon hastalığında ölüm riskinin azalmasıdır.
Ee, burada mesela yaşam kalitesinin artmasından sonra işte, işte, işteki veriminin artması dedik. Mesela buradaki eğitmenlerimiz eğer ki bir grip salgınına yakalanırlarsa vesaire burada eğitimlerini sağlıklı bir şekilde veremeyebilirler. Çünkü hastalık yani sonuç olarak. E, bu da e, öğrencilerimizin eğitim almasındaki aksaklığını meydana getirebilir. Bu nedenle eğitmenlerimizin sağlığı öğrencilerimizin geleceğinin parlak olmasıyla doğru orantılıdır. Dolaylı yollarla da olsa bu etkilemektedir. Onun haricinde eğitimlerimizin bağışıklık sistemini nasıl eğitmenlerimizin ve erişkinlerin, velilerimizin aynı zamanda bağışıklık sistemini nasıl güçlendirebiliriz? Ee, burada e, bizim e, erişkinlerimize ve eğitmenlerimize yapılmasını önerdiğimiz bir aşı var. E, inf- e, influenza grip aşısı, tetanoz difteri aşısı, su çiçeği aşısı, kızamık, kızamıkçık, kaba kulak aşısı, hepatit A aşısı ve hepatit B aşısı. <clears throat> Mesela burada grip aşısı e, her yıl aslında ileriki slaytlarda da bahsedeceğim ama burada da biraz değinmek isterim. E, grip aşısı her yıl yapılması gereken bir aşı. Bizim eğitmenlerimizi, velilerimize yaptığımız grip aşısıyla gripleri, e, grip virüslerinden önlüyor. Koruma, yani onları koruyor. Onun haricinde ilerleyen slaytlarda da yeniden bahsedeceğim. Az önce de söylediğimiz gibi tüm eğitmenlerimiz tetanoz, boğmaca ve difteri için e, bağışık olmalıdır. Daha önce aşılanmamışlarsa eğer ki başlangıçta yapılması gereken aşılarını yaptırmaları ve on yılda bir rapel aşılarını yaptırmaları gerekmektedir. Rapel, aşı, e, rapel aşısı gerçekten çok önemli. on yılda bir yapılması gereken bir aşıdır. Onun haricinde devam edecek olursak erişkinlerin kızamık, kızamıkçı ve kabakulak için barış, e, bağışık olmaları gerekmektedir. Grip aşısını tüm erişkinler her yıl yaptırması önerilmektedir. Az önce de söylemiştim. Hepatit B aşısı, hepatit e, B virüsüyle temas riski yüksek eğitmenlerimize önerilmektedir. Eğer eğitmenlerimiz su çiçeği hastalığı geçirmemiş ise su çiçeği aşısı yaptırması önerilmektedir. Sağlıklı yaşlanma konsepti üçlüsü var, arka, e, var. Diyet, egzersizi, aşı. Burada aşı çok önemli bir rol oynamaktadır. Eğitmenlerimizi aşılaması, eğitmenlerimizin aşılaması nasıl yapılır? Her eğitimimizin aşı, her eğitmenimizin aşı ihtiyacı yönünden değerlendiriyoruz ve sağlıklı ilişkiler için hazırlanan aşılama takvimlerini kullanıyoruz. Eğer ki eğitmenlerimizin bağışıklık eksikliği varsa bağışıklık yeter, yetmezliğinin düzeyine göre aşı programları düzenliyoruz. Eğitmenlerimizin herhangi bir yaşadığı problem olduğunda probleme yönelik aşılama süreci izleniyor.
<clears throat> Aşıların enfeksiyonlardan korunma dışında faydaları olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Örneğin hepatit B aşısı gerçekten çok önemli. İleride yaşayacağımız siroz, karaciğer kanserinden korunmayı sağlıyor. Yılda en az iki üç kere yakalanmış olduğumuz grip hastalığı aslında ilerleyen zamanlarda kalp hastalığına yakalanma riskini azalt-, arttırıyor. Ve bizim her yıl yaptırmış olduğumuz grip aşısı sayesinde ilerleyen zamanlarda kalp hastalığına yakalanma riskini azaltıyor. Ee, yani bizim aslında yaptırdığımız grip aşısı ilerleyen zamanlarda bizim kalp hastalığına yakalanma riskini azaltıyor. Eğer ki biz yani her grip olduğumuzda aslında bizim kalp rahatsızlığına, kalp hastalığına yakalanma riskimiz bir tık daha artmış oluyor. Eğer biz grip aşımızı vurulursak bu risk azalıyor. Yani aslında aşılar bizim faydamıza ve erişkin de olsak, yani çocuklar zaten aşı yaptırıyorlar, onların takvimleri ayrı ama erişkiniz artık vesaire demekle olmuyor. Erişkinken de gerekli aşılamaları kendi iyiliğimiz ve çevremizin iyiliği için yaptırmamız gerekiyor. Onun eğitimlerimizin e, vurulması gereken aşılar hakkında kısa bir e, bilgi vermek istiyorum. Öncelikle aşılar virüs aşısı ve bakteri aşısı olmak üzere e, ikiye ayrılmaktadır. Virüs aşıları su çiçeği aşısı, kızamık, kızamıkçık, kabakulak e, aşısı, influenza yani grip aşısı, hepatit A aşısı ve hepatit B aşısı olmak üzere beşe ayrılmaktadır. Öncelikle su çiçeği aşısıyla başlamak istiyorum. E, su çiçeği aşısıyla ilgili bu slaytta e, size önemli gördüğüm yerleri dile getirmek istiyorum. En önemli yan etkisi döküntüdür. Tüm yetişkinlere bağışıklık durumuna bakmaksızın dört sekiz hafta arayla iki doz su çiçeği aşısı yapılabilir. Su çiçeği hastalığını geçirmiş olanlar ve su çiçeği aşısının iki dozunda vurulmuş olan eğitmenlerimiz su çiçeği aşısı yapılmaz. Yani su çiçeği hastalığını geçirmişse eğer ki bizim erişkinlerimiz veya su çiçeği aşısının iki dozunu da vurulmuşsa, hani bu kayıtlarda, sistemlerde görülüyorsa o zaman bu eğitmenlerimize ve erişkinlerimize su çiçeği aşısı yapılmıyor. Kızamık, kızamıkçık, kaba kulak aşısı. Ee, bunun için önemli noktalara değinecek olursak, kızamık, kızamıkçık veya kaba kulaktan bu aşılardan herhangi biri ya da ikisi için bağışık olan bir eğitimimiz için, eğitmenimiz ve erişkinlerimiz için aşının yapılmasında sakınca yoktur. Ee, yan etkileri olarak ateş ve hafif döküntü görülebilir. Tabii ki bu ileri zamanlar mesela bir hafta değil de bu daha uzun bir süreçte böyle ateşi, hafif döküntüle, döküntüleri devam ediyorsa o zaman hekimimize başvurmamız gerekmektedir.
Grip aşısına gelecek olursak her yıl yapılması gereken bir aşıdır. Her yıl aşı içeriği önceki yıl saptanan influenza alt tipleri ve suşları esas alarak e, hazırlanıyor. Yani e, mesela biz geçen yıl aşı yaptırdık ve bunun altyapısına, alt tiplerine bakaraktan bize bir sonraki yıl aşı yapmaktadırlar. E, bunun takibini yine sağlık ocağındaki bizimle ilgilenen e, hemşirelerimiz, ebelerimiz e, not, almak, not almaktadırlar. Aşı yapılan yerde ağrı oluşabilir. E, yan etki olarak ateş görülebilir. Grip aşısı her yıl Ekim veya Kasım aylarında uygulanması önerilmektedir. Onun haricinde e, bunu zaten söylemiştik. Hepatit A aşısı. İlk dozdan altı on iki ay sonra ikinci doz, e, ikinci bir doz olmak üzere toplam iki tane doz önerilmektedir. E, hepatit B aşısına gelecek olursak kan ve vücut sıvılarıyla temas yoluyla bulaşıyor. üç doz olarak uygulanmaktadır. Bakteri aşı, aşılarından biri olan tetanoz. E, bu arada bakteri aşıları diye ikiye ayrılmış demiştik. Virüs aşısı ve bakteri aşısı. Bakteri aşıları da e, tetanoz aşısı, difteri aşısı ve aselüler aşı boğmaca olaraktan e, üç tane. T D A B olarak da baş harflerinden parantez içinde yazdık. E, bunlar hepatit B aşısı kan veya vücut sıvılarıyla temas yoluyla bulaşıyor. üç doz olarak uygulanıyor az önce de söylediğim gibi. Bakteri aşılarından biri olan tetanoz, difteri veya boğmaca aşısı üç doz uygulanmakta. Az önce de söylediğimiz gibi on yılda bir rapel aşısı yaptırılması önerilmektedir. Aşıların koruyuculukları var buralar, burada da. Burada kısa kısa not olarak yazdım. Ee, yani yazılmış olan güzel bir e, tablo vardı. Onları da sizinle paylaşmak istedim açıkçası.
Yayına kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ee, bir tane video vardı, onu izletecektim. Linkini sohbet grubuna attım.
Bir dakika.
La vie est belle.
E, aşı dediğimizde tabii ki sadece çocukluk dönemi aşıları aklımıza geliyor. Fakat unuttuğumuz bir şey, erişkinlerde de, yetişkinlerde de aşı yapmanın gerekliliği. Çünkü çocukluk döneminde yapılan aşıların koruyuculuğu ileri yaşlarda azalıyor. Ee, özellikle e, ileri yaşta olan, yani altmış altmış beş yaşın üzerindeki kimseler, altta yatan hastalığı olan, mesela kalp hastaları, şeker hastaları, tansiyon hastaları, böbrek hastaları gibi e, hastaların mutlaka e, bazı aşıları yaptırması gerekiyor. E, bunlar özellikle zatürre aşısı olarak e, bilinen aşı, e, her yıl e, yaptırılması gereken grip aşısı ve e, bunlar dışında gerekli durumlarda e, yapılması e, ihtiya-, yapılma ihtiyacı duyulan bazı aşılar. E, ayrıca hemen hemen tüm yetişkinlerin on yılda bir e, tetanos, difteri, boğmaca gibi çocukluk aşılarını e, hatırlatma dozlarını yaptırması gerekiyor. Çünkü e, son yıllarda e, ülkemizde e, görmememize rağmen aşı, e, birçok hastalığı e, tekrar o hastalıklar e, ortaya çıkmaya başladı, hortlamaya başladı. Biz kızamık görmüyorduk ama e, işte e, Suriye'den gelen e, vatandaşlar, e, baş, çok e, merkezi bir yerde olup e, birçok kimsenin gelip gittiği bir yer olduğundan dolayı, ki İstanbul bunlardan da önemli bir yer, birçok hastalık açısından yeni yeni e, hastalıklar ortaya çıkıyor. Bundan dolayı e, yetişkin de olsak e, aşı konusunu önemsemeli ve e, bir hekime başvurmalıyız.
Benim anlatacaklarım bu kadardı hocam. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Nihal Hanım'a aktardıkları için teşekkür ederim.
Ben de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bu kadardı.
Görüşmek üzere.